Donanım Arşivi'nden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Çin'den gelen ikinci notebook'umuz Xiaomi'nin Retina ekranlı, fiyatına göre de baya baya bir iddialı laptopuna şimdi yakından bakacağız. Gearbest'ten dostlar ikinci notebook'um da geldi. Xiaomi'nin Lapbook isimli 12.3 inçlik IPS ve en önemli özelliği bu cihazın ekranın retina ekrana sahip olması. Yani bu cihazda çözünürlük olarak 2736 x 1824 piksellik bir ekran bulunuyor. 12.3 inçte böyle çözünürlükte bir ekran gerçekten müthiş. Ve IPS olmasından da cihazın ekranı zaten çok iyi. Cihazı dostlar dediğim gibi Gearbest'ten aldım, gelmesi de 3 hafta falan sürdü ama bu cihazda fiyatı 300 dolar olduğu için de cihaza 100 lira da devlet vergisi ödediğimi de söylemek istiyorum. Ve açıklama kısmında linkine ulaşabilirsiniz. Ve ayrıca size açıklama kısmında bir tane Artı linki vereceğim. Oradan da siz Artı üye olursanız da hesabınıza 10 liralık da bonus yansıyacak. Şimdi gelin şu güzel notebook'u hızlı bir şekilde açalım ve bakalım bize neler sunacak. Cihazın kablosu geliyor. Sonra cihazın beyaz bir şekilde 12 volta 2 amperlik yani 24 wattlık bir de adaptörümüz geliyor. Bunu kenara aldım hızlı bir şekilde ve cihazın kendisi karşımızda, Allah gitti. Ve cihazın da bir tane kullanım kılavuzu yine cihazın yanında geliyor. Bunu kenara atıyorum. Süngerleri çıkartıyorum ama hepsini çıkartıyorum. İşte karşınızda Xiaomi'nin gerçekten kaliteli iş çıkartmış olduğu 12.3 inçlik çok iyi bir cihazı dostlar. Cihazın komple bütün malzemesi alüminyum. Sadece şu cihazın arkadaki menteşe kısmında plastik kullanılmış, geri kalan tüm mekanizma alüminyum. Kenar buradaki ekran çerçeveleri de hariç. Geri kalan bu alan, arkası, alt alan komple metal. Bu işte çok güzel bir hissiyat size oluşturuyor ve Çin malı bir üründen açıkçası böyle bir şey bekliyor musunuz? Ben beklemiyorum ama bu sefer Chuwi içine güzel çalışmış ve kaliteli bir ürün bize sunduğunu söyleyebilirim. Hatta cihazın şuradaki kapağını açtığımız takdirde alt alandaki bu klavye yatağının bulunduğu kenarlarda bakın burada fırçalanmış ve gerçekten güzel bir görünüm katmış. Cihazın yine bu alanda klavyesini görebiliyorsunuz. Siyah bir şekilde bize sunuluyor ve burada İngilizce bir klavye bizi karşılarken kendi Windows'unuzda Türkçe'yi seçtiğiniz takdirde buradaki nokta tuşları veya virgül tuşlarına basarak kendi Türkçe karakterlerinizi burada yazabiliyorsunuz. Cihazın klavye hissiyatı da oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Yine buradaki mousepad'i de gerçekten güzel duruyor. Ve cihazımızın bildirim ışıkları ise klavyenin hemen üst alanına konumlandırılmış. Burada güzel bir görünüm sunduğunu söyleyebilirim. Gözü rahatsız etmiyor. Bildirim ışıklarının burada olması güzel. Göz önünde bulunuyor ve siz de ona göre cihazınızın işte şarjı biterse şarjını takabiliyorsunuz. Cihazı kapattığım takdirde giriş çıkış filmleri çok önemli. Bunlara bakmak istiyorum. Cihazın hemen sol tarafında Bir tane burada güç girişini bulabiliyorsunuz ve hemen bir yanında ise USB 3.0 girişi bu cihazda konumlandırılmış ve mini HDMI yine cihazın USB 3.0 alanının hemen sağında bulunuyor. Yan tarafa kaydığımız takdirde ise burada bir tane USB 2.0 girişi, kulaklık girişini görebiliyorsunuz ve hemen bir yanında ise 128 GB'lık micro SD kart desteği bize bu cihazla sunuluyor. Cihazımızın kapak kısmı ise metal ve bu metal alanda sol üst köşeye ise Chuwi yazısını vurmuşlar. Yani buraya Chuwi vurmasalardı daha iyi olabilirdi. Yani ben burada Chuwi yazısını pek görmek istemiyorum açıkçası ama cihazın çok büyük bir özelliği bulunuyor. Alt alana geldiğimiz takdirde ise burada bizi bakın M2 yuvası karşılıyor. İşte bu çok güzel bir şey. Cihazın 64 GB'lık hafızası bulunuyor. Lakin bu cihaza M2 SSD takabiliyorsunuz. Hem de çok kolay bir hamleyle. Buyurun. Firma çok akıllı bir şey yapmış ve cihazımızın hemen alt alanında bir kapakla buraya M2 SSD takabiliyorsunuz. Bu sayede saniyede gigabaytlara varan okuma ve yazma hızlarını sunabilen M2 SSD'de yine bu cihaz içerisinde sunabiliyorsunuz ki bu çok büyük bir artı. Ve hemen laptopumuzun alt alanında, yani bir sol kısımda bir de sağ kısımda hoparlörü görebiliyorsunuz. Ses kalitesi de oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok aman aman bir şey beklemeyin ama diğer rakip Çinli markalar mesela Xiaomi'nin bir önceki notebook'una oranla baya baya sağlam ses veriyor ve özellikle burada mühendislik anlamında şöyle bir şeye gitmişler. Bakın alt alan yuvarlak. Tam da hoparlör kısmını bu alana yerleştirmişler. Buradan ses dışarıya doğru yayılıyor ve gerçekten tok ve dolu bir ses bize sunabiliyor. Şimdi gelin cihazın çalıştıralım ve cihazın teknik özelliklerine hızlı bir şekilde bakalım. Oyun performansı hakkında da konuşacağız. Cihazımızı çalıştırdık. Şimdi gelin bu yakışıklının özellikleri hakkında konuşalım ki cihaz teknoloji anlamında gerçekten güzel şeyler bize sunabiliyor. Cihazın içerisinde işlemci olarak Intel Celeron N3450 isimli işlemciyi bize sunabiliyor ve bu işlemcinin yanında Intel HD Graphics 500 isimli özel bir de grafik yongası bulunuyor. Şimdi oyun oynayabilir miyiz buna derseniz, bu cihazda dostlar ben CSGO testi yaptım ve CSGO testinde ise cihaz yani minimum 15 FPS alırken maksimum 60 FPS'leri görebildim. Yani 60 FPS çok iyi bir şey ama cihazın FPS'leri çok dengesiz. Yani bu cihazla oyun oynayamazsınız abi. CSGO hiçbir şey oynayamazsınız. Belki League of Legends oynayabilirsiniz ama cihazda kesinlikle oyun alayım, işte oyun oynayayım, oyun yükleyeyim, böyle bir şey yok katiyen. Cihaz tam anlamıyla bir business, yani iş için kullanabilecek bir cihaz olmuş. Ve bu cihazın aslında en güzel tarafı ise bünyesinde 6 GB'lık bir belleğe sahip olması. 6 GB'lık RAM kapasitesi böyle bir cihaz için böyle bir fiyat aralığında çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Ekran özelliğine geldiğimiz takdirde ise burada zaten ekran filmin koptuğu kısım. 12.3 inçlik bir ekran, IPS, mat ve 2736 x 1824 piksellik, yani 2.5K'ya yakın bir görüntü bize sunabiliyor ve görüntü gerçekten müthiş. Burada eleştirimse ekranda bazı kenarlardan ışık sızması olabiliyor. Bu biraz göze batıyor karanlık bir görselde. Bunu söylemek istiyorum. Eleştirimi buradan verebilirim. Yoksa cihazın ekranı da gerçekten çok başarılı.
Ve bir eleştirimse malzeme kalitesini dostlar, burada kullanılan metal, hani iPhone 6'ları biliyorsunuz, iPhone 6'lar yamuluyordu. Buradaki alüminyum gövde biraz zayıftı. İşte o gövde burada var diyebilirim. Bu cihazın gövdesi de evet yamulmaya müsait, bükerseniz kırılır. Lakin onu geçtim, bu biraz absürt bir örnek oldu. Cihazın malzemesi kolay çizilebiliyor. Yani bu cihazı siz alıp böyle tırnağınızla böyle bastırıp bastırıp yamultup bunu çizebilirsiniz. Burada cihazı kullanacağınız zaman biraz dikkatli olmanıza yarar var. Peki böyle bir cihaz gündelik hayatta nasıl performans verebilir? Cihazın işlemcisi Intel Celeron N3450 isimli bir işlemci. Bu işlemci varsayılan da 1.1 GHz'de çalışıyor ve turbo ile kendini 2.2 GHz'e kadar çıkartabiliyor. Bu güç ile cihaz çok rahat bir şekilde 4K görüntüyü oynatabiliyor. Windows gezinimleri, işte dosya indireyim, farklı dosyayı açayım, edeyim, hiçbir sıkıntı olmadan 6 GB'lık RAM'inden de güç alarak cihaz gerçekten güzel bir iş çıkartabiliyor fiyatına göre. Tüm bu bileşenlerinde bir güç tüketimi bulunuyor. Cihaz 7 saat kullanımı size sunabiliyor. Yani cihazı güç tasarruf moduna aldığınız takdirde 7 saat size sunabiliyor. Moddan çıktığınız takdirde ise çok rahat bir şekilde 5 saat bu cihazla internette gezinip film izleyebiliyorsunuz ki böyle bir cihaz için 5 saatlik ömür gerçekten güzel. Ben zaten bunu şu anda kullanıyorum. Kafeye gittiğim zaman başka bir ortama girdiğim takdirde evet cihaz abi benim işimi tam anlamıyla görüyor ve cihazın gövdesinin tamamen alüminyum olması ve 8 milimetrelik inceliğinden dolayı da hani bulunduğum ortamda güzel bir cihaz, premium bir cihaz kullandığımı bana hissettiriyor. Cihaz hani Chuwi markası Çinli ucuz bir marka ama hakkını vermek gerekiyor. Başarılı bir iş çıkartmışlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Çin'den getirmiş olduğum Chuwi'nin Lapbook 12.3 inçlik cihazına yakından baktık. Cihazın en güzel tarafı ise abi şu anda bile bakıyorum, Retina ekranı, çözünürlük 2.5K'ya yakın ve gerçekten hani abi çok güzel bir görüntüsü var. Bunu yakından görmenizi isterdim. Şunun size ben garantisini veriyorum. Abi müthiş bir ekrana sahipsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.